Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Ya ben şimdi sizlere böyle promptlarla karşılamak istedim. Gerçi şu anda hiçbir şey anlamıyorsunuz büyük ihtimal. Ama yapınca anlaşılacak her şey. Burada ne yapacağız? Bakın hemen geliyorum. chatgpt kullanacağız. Kling AI kullanacağız ve Leonardo AI kullanacağız. Şimdi burada yapacağımız iş Rico Animation'ı, çizgi karakterini canlandırıp bir hikayeye oturtturacağız. Çok görüyorum YouTube'da ve müthiş ivme kazanıyorlar. Bir tane de kanal açacağım bu konuda. Atacağım onlara. Bakalım kanalın da gidişatını sizlerle paylaşırım. Hemen bir araya reklam giriyorum. Nasıl yapılmadan önce. Digi Akademi'yi kurdum. Daha önce de bunları sizlere söyledim. Digi Akademi'de YouTube otomasyon hizmetiyle tanışacaksınız. Yani bu ne demek oluyor? Direkt birebir mesela grup halinde ama canlı bir şekilde eğitimlerimiz olacak. Diyeceksiniz ki ben bu kategoride bu şekilde içerikler üretmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Nasıl editini yapabilirim? Nasıl özgünleştirebilirim? SEO'yu vesaire, başlığı nasıl harmanlayıp yükleyebilirim dediğiniz an devreye ben giriyorum. O konuda sizlere bir öğretiyorum. 2. 2025 yılında kanalınızın para kazanmasını ve başarıya ulaşmanız için elimden gelen tüm desteği de sağlıyorum. Yani eğitimi verdim, hadi bana eyvallah yok. Kesinlikle yok. Çünkü Digi Akademi'yi okuyun. Burada bir dünya şey yazdım aslında. Neleri yapacağımızı yazdım. Birincisi bu. Digi Akademi'den bahsettim. Hiçbir bilginiz olmasa dahi hepsine ve her şeyi öğreneceksiniz. Sonuna kadar. Şimdi geldim bir de ben bilgim var. Az buçuk biliyorum. Ama ben nişte sıkıntı çekiyorum. İşte kanalda biraz editte sıkıntı çekiyorum da derseniz sizlere Shopier adresimde direkt göstereceğim neler olduğunu. Yani açıklamalar kısmına bırakacağım adresimi. Okuyun orada ve indirim kodu da ilk 50 kişiye bırakacağım. 1000 tane niş fikri ve üstü var burada. Yani kaybolacaksınız içinde. Ya bu da neymiş, bu da neymiş deyip deyip duracaksınız abi. O yüzden 1000 tane niş fikri ve YouTube'da kanal açma videosuna erişeceksiniz. Ayrıyetten edit videolarına da erişeceksiniz. Size özel, alan arkadaşlara özel olacak ve bu hafta boyunca hep güncellenecek. Bir nevi eğitimi de buradan da yapmış olacaksınız. Yani sizin alacağınız aldınız, ben kenara çekildim yok. Ben de sizin peşinizi bırakmıyorum alan arkadaşlarım. Bunu bilin yeter. Sorularınız varsa da yine buradan WhatsApp butonum var. WhatsApp butonumu tıklayıp direkt bana sorunuzu da sorabilirsiniz. Reklam bitti. Şimdi konumuza dönelim. Promptları hazırladım.
Önceden müthiş promptlar. Türkçesini şimdi çevirmeyeceğim. Çevirebilirim de ama çevirmeyeceğim. O yüzden direkt abi konuya dalıyoruz. Şimdi bir tane Bob karakter yarattı. Ama şimdi bakalım ikinci şeyde ne yapacak? Script 1 bu. Bir de bunun tabii ki ikinci versiyonu da vardır muhakkak. Çünkü sadece Bob konuşuyor. Ha, Jim araya devreye girdi. Bak Jim, Bob, Jim de araya devreye girdi. İkincisinde Mike artı Tom. Şimdi Tom ve Jerry karakteri yapabilir. Ben Bob'tan ilerleyeceğim. Şimdi Bob karakterini nasıl yapacağız? Bakın hemen geliyorum. Ama bundan önce şimdi bakayım bitirdi mi? Daha halen yazıyor. <laughs> Yazsın. Yine promptuma geldim. Çıkan sonuca bir script'in altına ekle demişim bak bunu. Şimdi şu. Bununla ilgili hemen ChatGPT'm nerede? ChatGPT nerede diyorum ya. Ben de yukarı <laughs> ChatGPT arıyorum. Durun. Hemen geldim. İkinci promptum. Hatta dur. Yanlış olmasın. Şöyle yapacağım. Heh. İkinci promptum bu. Ekledim. Enter'ladım. Bana Bob'la ilgili sözlü metni veriyor öncelikle. Bak, Rico Animation Style Illustrator. Gördüğünüz üzere Rico'yu özgünleştireceğiz. Rico tarzı olmayacak ama biraz özgün olacak. Bob'la Jim'in konuşması. Bayıldım dedim ben buna. Şimdi geldim yine. Bu konuşma metni. Kopyaladım. Enter'ladım. Pardon, geri soruyorum ya. Çok çok özür dilerim. Biraz vakit kaybettim. Prompt 3'ü unuttuk. Neden söylemediniz? Prompt 3 nerede kaldı diye. Şimdi prompt 3'ü de kopyaladım. Sadece enter'ladım. Hiçbir şey yapmadım. O diyor I image prompts istiyorsun benden. Evet dedim, istiyorum. Free diyor, bitti diyor. Bitsin abi, istemiyorum. Okey. Şimdi geldim ben. Sözüm bu dedim. Konuşma metnim. Ayrıyetten Bob'un da karakteri bu dedim.
Enter'ladım. Mis gibi bana prompt'unu döktü. Değil mi? Şimdi bak, birine geldim. Bunu alıyorum. Şuysa animation'sa şey olacak. Kling AI'de kullanacağımız. Generate. Tabi burada Flux şeyini kullandık. Dinamik'i kullanıyoruz. <laughs> <laughs> Kripto ile ilgili yapmış ama olsun ya. Kripto ile ilgili de olabilir. Hiç fark etmez. Tıkladım. Bu da mı aynı? Coin. Evet, aynı. Şu nasılmış? Bu da aynı. Tamam. Kopyaladım biri. Şimdi ikinciyi kopyaladım. Bunu siz hepsi için geçerli yapacaksınız ama. Bob'la ilgili bak, mesaj 1 Bob, skin 2, yine aynı şekilde bakın. Şimdi ilkleri alıyorum ki şaşırmayayım diye. Şimdi Bob'umuz hazır büyük ihtimal. O hazırda dursun. Şimdi Bob'tan ziyade hemen şeye geldim. Jim nerede? Jim de aşağıdaymış bak. Bizim Jim'imiz burada. Jim nerede araya giriyor? Skin bakayım. Bob, Bob, Bob. Bu da Jim. Jim de mübarek en son konuşmaya dahil oluyormuş. Şimdi hem videomu uzatmamak için hem de sizi de biraz yormamak için, ama siz bunu dediğim gibi her seferinde bu işlemi yapmak zorundasınız bu şekilde. Çok mu gitti? Yok, çok gitmemiş. Jim de burada. Jim'in de böyle bu şekilde karakterini alacağım ki bana bir karakter yazsın. Geldi. Jim'in de karakteri bu. Aa, bu Bob olmamış. Tamam, neyse. Bir tane Bob'u yapmış. Bir tanesini düzgün yapamamış. Olsun. Onu değiştirebiliriz aslında ikinci sefere. Tamam. Jim de bu. Karakterimiz de bu. İki tane yaptım. Bunları siz dediğim gibi peş peşe yapıp ve ayrıyetten bunları da düzelttirebilirsiniz. Nasıl? Aynı şekilde geleceksiniz Jim'e. Pardon. Bob'a. Bunları bir metne yazdırsaydım iyiydi. Metne yazdırmadığım için. Mesela 3'ü aldım. Skin 3. Kopyaladım. Enter'ladım. Burada ise Bob'umuzun karakteri de bu.
Enter'ladım. Bakalım bunu nasıl yapacak. Geldim böyle hemen tıkladım. Bir de 6 tane kontürümüz gidiyormuş. Bence çok yapabilirsiniz resim bu konuda. Bak çok güzel araya bir efekt atmaya birebir abi. Çok çok güzel. Okey. Şimdi Eleven Labs'te kullanacağız. Çok soru ya. Bu Eleven Labs'i unuttum söylemeyi. Ayrıyetten de Eleven Labs'i kullanacağız. Stüdyo iki tane şey kullanacağız. Capture'lar. Unutmayın. Şimdi birinci capture'ımız nerede bizim sözlü sazlı? Kaçıncıydı bu? Bir saniye. Skin 3 değil. Skin 3. Tamam. Şimdi hepsinden birersini aldık değil mi? Birer şeyini aldık. Şimdi bak o değil. Konuşmaya geldim. Metin olarak biri aldık. Bir de Bob'un konuşması. Aldım. Yapıştırdım. Alice konuşuyormuş.
Just trust yourself.
Hayır.
I'm not interested in age.
Yani Alex konuşabilir abi. Alex next yani şey konuştu. Bob'u konuştu. Capture. Pardon, capture'da şey oluyor. Ya sorry. Enter. Bu Alex. İkinci konuşmamız Capture'da arka arkaya sesler yapabilirsiniz diyor. 1, 2, 3 mü 4 müydü? 3'ü aldık değil mi? Evet. No Lot Tank. None my fortune. Bu da Bob konuşmamız. Alice miydi? Bu Alice, Alice. Tamam, doğru. Üçüncü konuşmamız Jim. Bu Alice'i değiştireceğiz. Josh yapalım. Josh nasıl? Bir dakika.
We spend our days. It is a profound. We spend our.
Optimized for new. Vertraue einfach dir selbst.
Yani bunu yaptım. Şimdi bu renkler ve zevkler tartışılmaz. 3 tane şey yaptım ben size. Bunu çoğaltabilirsiniz. İşte buradaki konuşmalardan komple hepsini çoğaltabilirsiniz. Şimdi bu 3 tane yaptım ve 3 tanenin de render'ını alacağım.
Apply apply export export. 111 kredim gitti. Bak doluyor. Kling AI'ye geldim. Bunu da daha önce yayınımda sizlere sundum. İzlerseniz minyatür adamları görürsünüz. Çok da güzel işler yaptık orada da. İndirilenler, önceliğimiz buydu. Birinci şey. Promptumuza geliyoruz. Kafa karışıklığı olması için Word'e aktarabilirsiniz bunu. Tek tek indirmedi. Komple indirdi ya. Hayırlısı bakalım. Şimdi Bob 1 nerede? Burada mıydı? Bu. Heh, tamam. Bana şu lazım. Okey. Bob'u yükledik. Bunu da yükledim. Şimdi bakayım 30 saniye mi sürüyor? Aynen 30 saniye. Çok kısa süre. Şimdi bakalım bu Bob arkadaşı ne yapıyormuş burada. Burada başka hiçbir ayar yapmamıza gerek yok. Hailuo'yu da kullanabilirsiniz. Kling'i de yani artık kafanıza göre düzgün de yapmayabilir, güzel de yapabilir tabii ki bu arada. Nasıl? Gayet ve gayet başarılı abi. Yani yolu bildikten sonra bir de reklamsız indirsin. 1.3'müş he. Reklamsız. S112 yapalım şuna da. Çok indirdiğim için artık karıştırıyorum ben de. Devam. Yanlış oldu. Ne lazım bize? Tim miydi bu? Bob tamam. Bob tamam. Bob. Şöyle bir göz atıyorum. Ha, Jim'di ya. Tim nereden çıktı? Abi Jim'i de buradan yine bir konuşma metnine dayalı olarak create dedim. Bunu indirdim. Bunu tam 6 tane böyle yaparsınız. Büyük ihtimal 30 saniye, hadi 28-29 saniye ki ivme kazandırır size. Yani YouTube Shorts'ta biraz ivme kazanabilirsiniz. Şimdi bu da gelsin. Bundan sonraki neydi? Jim değil. <clears throat> Şurada değil mi? Lotungtu. Yani buydu diye hatırlıyorum. Bunu da konuşturacağız. Olay bitecek. Bunu da kopyaladım. Konuşma metnimiz hazır. Bunlar hazır. 30 saniye diyor. Hadi gel bakalım.
Yürüyor ama konuşuyor. <laughs> Konuşuyor. Geldim bunu buradan seçeyim. Şöyle yaptım. Kapattım. Bakalım bu ne yapacak. Ya işte hayatımızı artık bu kadar çok kolaylaştırdılar ki bu yapay zeka. Ama ben diyorum ki hep işte beyin çürümesine doğru gittik. Daha doğrusu. Şimdi beynimizi promptlarla artık çalıştırmaya başladık. Çünkü yapay zeka bize her şeyi dökmeye başladı. Eskiden editörlük vardı. Böyle sitelere editörlük yapıyordunuz, işte makaleler yazıyordunuz. Artık hepsini yapay zeka yapabiliyor. O yüzden beynimizi biraz daha çalıştırmamız açısından, hani körelmemesi, çürümemesi açısından bol bol kitap okuyun dostlarım ya. Sevdiğiniz bir şeyi bol bol okuyun yani. Hayat yapay zekaya doğru gidiyor. Hatta gitti sayılır. Oo, süper yapmış değil mi? O yüzden kitabı da ihmal etmeyin. Bence güzel. Bu da bir şaşkınlık ifadesi. İndirim. Şimdi ne yapacağız? CapCut abi. CapCut'a geldim. Projemi açtım. Şimdi inenler nerede? İnenlerimiz burada ama bakın şimdi yapmam gereken aslında başka bir iş var. Çünkü şu Eleven Labs'te bir daha bir export alacağım. Capture 1. Ha evet bak Capture 1 tamam. Export desem hepsini mi alacak? Yine mi hepsini aldı? Hepsini aldı ya. Maalesef ki hepsini alıyor. Keseceğiz. Baby, Fortune, Sand olaraktan üçünü de keseceğiz. Getirdim. Getirdim bunu da en sonda bunu. Dediğim gibi bunu çoğaltmanız elinizde. Nasıl yapıldığını zaten öğrendiniz artık. Söyleme gerek yok. Büyük ihtimal bunlar bizim şeylerimiz. Kesiyorum. Tabii ki sesler şey olsun diye. Bunu da kısayım hadi şöyle biraz. Tamam. Tamam. Buraya kadar güzel.
Jackpot! Free money, baby.
Buraya bir dakika, ses. Ses efekti. Oyun. Bir dakika, cadı fight, sihir. Black Friday, no. Sihire bakayım mı? Bak bu düzgün. Şurada dokunduğu zaman şunun burada ötmesini istiyorum.
No, my fortune.
Burada yürüme. Walking. Walking. The Walking Dead vardı ya. Bilmiyorum izlediniz mi? Bence müthişti. Ne güzel değil mi?
No, my fortune.
Kısabilirsiniz. Hani insanın şey yormasın diye görüntü. Ne kadar kısa görüntü o kadar sizi kitleyi elinizde tutar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Ben uzun yapıyorum. Sebebi hani neler yaptığımı bakmanız açısından.
Here, buddy, maybe next time don't risk your life for 1 cent.
Lost. Kayıp veya loss. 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 Loss kaybetmek mi demekti? Bir bakayım şuna. Oo, süper. Şunu şöyle şuraya koyabilirim.
Here, buddy, maybe.
Bağırma neydi? Bağırma yazalım bakalım. Bağırma sesleri. Türkçe'de algılaması lazım. Bağırmak. R'yi nasıl yazıyor ki burada? Bitişik yazıyormuş çok. Allah Allah. Dur. <clears throat> Şu Deep uygulamasını açayım hemen. Yemek pişme sesi yazmış. Bağırmak neydi ya? Shut ya. Tabii ki ya. Bazen unutuyorum ya kelimeleri. <laughs> Çok iyi değil mi?
Here, buddy, maybe next time.
Tabii bunun desibeli çok. Bir indireyim azıcık.
Here, buddy, maybe next time don't risk your life for 1 cent.
Bence çok iyi oldu.
Here, buddy. Maybe next time don't risk your life for 1 cent.
Bu işlem bu kadar basit dostlarım ya. Hani insanların ve kitleyi elinizde tutmanız açısından çocuklara göstereceğiniz bir token tarzı bir şey yaptık. Ama siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz bunu. Geçişleri de böyle güzel. Bak geçişlerde de tatlı geçiş istiyorsanız kullandığım her zaman bir mix var. Çok güzel bir şeydir. Geçiş efektidir. Tabi burada renkler ve zevkler tartışılmaz ama şöyle göstereceğim hemen.
Jackpot. Free money, baby. No, my fortune.
Here, buddy. Maybe next time don't risk your life for 1 cent.
Jackpot. Free money, baby.
Burada bunu aslında kısmam lazım. Şöyle şuraya kadar. Tabi buradan da şey gelmesi lazım. Bir dakika. Şöyle. <clears throat>
No, my fortune.
Here, buddy. Maybe next time don't risk your life for 1 cent.
Bitti. Dışa aktar diyorum. Artık bütün kalemler sizde. Yani nasıl kurgularsanız. Ben videomun çok uzun olmayışından ötürü canı sıkılmasın diye çöp adam yazayım buraya. Çöp adam Rico.
Jackpot. Free money, baby. No, my.
Yani burada istediğiniz türde, istediğiniz şekilde dediğim gibi promptlarla imaj veya şey yapabilirsiniz. Dostlarım yayınım bu kadardı. Başka bir yayında görüşmek üzere. Açıklamalar kısmını muhakkak ki okuyun. Bütün detayları orada bulacaksınız. Prompt'u da oraya vereceğim.